İşte hocam dolu dolu geçmiş.
Şimdi bu mektepteki çocuklara ben diyorum ya sizde ne var?
Keşke inşallah herkes.
Hocanız hazır, mektebiniz hazır, gidecek istikamet belli, yol açık, ne yapacağım belli.
Ama şevk yok hocam şimdi çocuklarda. Şevk yok, aşk yok.
İşte aşk yok.
Şevk olmayınca olmuyor.
Olmuyor.
İlgi olmayınca bilgi olmuyor diyorlar işte.
İlgi, ha, ilgi olmayınca bilgi yok. Evvela ilgi lazım, niyet lazım.
İlgi ister.
İlgi de niyet demektir, ondan kinaye.
Niyet.
Doğru, ilgi yoksa niyet yok. Allah hayırlısını versin.
Kısa dönem petrolcülüğünüz de var hocam.
Hepsi <laughs>
Petrolculuğu nerede yaptı?
Kulluğun orada.
işsizlikten ya.
Ha.
Hilmi Kulluğu tanımam, duymadın sen.
Tabii Yılmaz Kullu'nun babası. Manifaturacılıkta mı yaptılar onlar?
Manifaturacı. Hilmi Kulluk esas manifaturacı.
Hilmi Kulluk. Manifaturacıymış.
Manifaturacı. Fakat bu Sokone Vakım şirketinin Konya mümessiliydi.
Hmm.
Yahudi şirketi var ya, Amerikan şirketi Sokone Vakım.
Vakko.
Sokone Vakım. Bu İstanbul'da Şişli'de çok büyük merkezi vardı onun. Biz orada kurs gördük. Motor, benzin yağları üzerine kurs.
Hmm.
Tabii oraya da gitmişsin ama.
Her kursu görmüşsünüz maşallah.
Ve motorun bütün şemasını orada bir mühendis bize anlattı. Dolayısıyla Sokone Vakım'ın hazırladığı müstahzar şöyle bir kutu, şöyle büyük kutu, şöyle bir kutu. Bunları müşteriye anlatacaksınız dedi.
Tabii. Motor yağları.
Şöyle iyi, böyle iyi. Efendim bir sekman nasıl aşınır, nasıl aşınır, bir piston, piston üzerindeki şey, silindir, siz bu işlerle şeysiniz, nasıl alışır, bu uperlup, bir tane aklımda kalmış o müstahzarlardan birisi. Benzinin patlamasından şu derece hararet yapar, bu derece sürtünme yapar, bu onu önlerdirdi. Bu onu önlerdirdi, işte müşteriye bunu anlatacaksın belki. Biz de bakardık. <laughs> İşlerinde en okumuşlarından birini beni, beni yolladılar oraya. Bir de bir daha var, o öldü. Bir de öyle bir maceramız var İstanbul'da. on yedi on sekiz kurs gördük.
O kursu da gari ezberlemişsindir. Orada da başarıyla geçtin.
Geçti.
Şaşırmışlardır gari.
Bir, bir belge de oradan aldık. Verdiler. Ama para vermiyorlardı ya. Para vermiyorlardı. Sonra oradan ayrıldım.
İhsaniye'deki petrolda mı? Amele pazarının oradaki.
Yok. Yok yok. Şeyde.
Mercedes servisin olduğu yerdeymiş.
Musalla, Musalla'da. Musalla.
Mercedes servisi.
Musalla yıktılar. Oraya şimdi kocaman apartman yapıldı.
Şu Mercedes servisi var ya.
Nokta var ya Musalla'da nokta apartmanı.
He.
Onun karşısında boşluk var. İki yolun ayırdı. Bir yol Ankara yolu, bir yolu İstanbul yolu.
Mercedes servisi yok ha.
Orada petrol,
Nüklerin orayı diyor.
Ben yanlış anladım.
pet, orada petrol vardı.
Ha.
Kulluğun petrolü. Orada durdum.
Gece öyle nasıl benzin satardınız ya hocam?
E?
Gece nasıl benzin satardınız gece?
Ya oralara ben elimle çevirdim.
Pompalar gari benzini de el, elle çevirir değil mi? Elle çevirdiniz.
Ağladım ya. Çektiğim sıkıntılar vay vay vay. Buz.
Kaç seneleri bu dediğiniz? elliler, elli üçler.
elli üç, elli iki, elli üç arası. elli üç, elli üç, elli dört arası.
Bakmazsın. Ama Allah'a şükür ondan sonra bu imtihanları verdikten sonra paçayı onlardan kurtardım. Neler neler ya.
Bu Kapı Camisi'nin bir meşhur hocası varmış, Haydar Efendi. Onu çok methederler. kırk sene adam kovan ağzından gelmiş, bir vakit eksik kıldırmamış.
O baş. Öyle öyle. O,
Nasıl gelirdin o anasını?
Kovan ağzından
o veli o adam ya. Biz çocukluğumuzda gördük. Bir iki sefer gördüm.
öyle mi? He.
Bizden çok önce de ben bir iki sefer arkada namazda kıldım. Teravihde falan cemaat gelmiş gibi hiç aldırmazdı. Bildiği gibi yavaş yavaş kıldırırdı.
Hmm.
Seçkin bir cemaati vardı Kapı Camisi'nin. Böyle herkes gelip tabii. Dayanacak.
kırk sene ya kovan ağzından gelirmiş.
Sabah Doğan ağzından geldi.
Ya hiçbir vakti de kalmadı.
Bir vakit gelmemesi yapmamış ya.
Zaten akşamdan yatsınaz eve gitmezmiş. Ben de duydum onu. Sonradan duydum.
Tabii nasıl gidecek kovan ağzına?
Gitmez, gitmez. Orada kendine göre bir şeyler yer, durur.
Hacı Üstad merhum son cumasını sizle mi kıldı baba? Sen mi kıldırdın, o mu kıldırdı Hacı Üstad Hoca?
O cam o, o kıldırdı. Başı boğduluydu.
Son.
O kıldırdı.
Durak Fakı'da öyle mi?
Tabii benim camide kıldırdı. En son kıldırdı namaz benim camide.
Öyle mi?
Başı boğduluyor, çok ağrıyor başı. Hemen sarı cübbeyi verdim. Kıldırdı. Bari bir sözünü hatırlıyorum. Benim dedi muhiblerim, benim şeylerim, cami böyle mıh gibi dolu. Cami ufak.
Ufak.
Sen oraya girdin mi?
Girdim girdim.
Ufacık bir cami. Siz beni şeytan, ben de sizi bırakmam orada falan diye bir söz söyledi. Ben de sizi orada bırakmayacağım dedi.
İnşallah.
Minberde. Ama sıkıntılıydı. Camiye gidemedi yani, benim camiye geldim.
Evet.
Cami orada namazı kıldırdı.
O Sebat Matbaası'nın şeyleri, onlar evleri oradaydı herhalde değil mi?
Ha, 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 Kadir'e, Kadir'e, Kadir'e.
Evleri oradaydı.
O, o çocuklar Recep'le Mehmet, Ö, Ahmet ölmüşler onlar ya.
Recep, Ahmet öldüler, ikisi de öldü.
İkisi de mi öldü?
İkisi de öldü.
İyiydi onlar ya. Onlar da gitmiş.
Onlar o sokaktaydı evleri.
Sen bilin onları?
Bilirim ben matbaacıydım ya.
Ha, tamam.
Matbaacılık yapmış da.
Onlar yanında falan oldu mu?
Yok komşuyduk. Devamlı bir o şey derdi. Recep abiyle falan çok iyiydi.
İyi, iyi matbaacı, iyi matbaacı.
Buradan yolculuğumuz falan da olurdu işte biz. Yazın Silifke'ye falan gidiyordu.
O gün, o günlerin en büyük matbaalarıydı bunlar. En iyi iş yapanlarıydı.
Sonradan parça pahalandı.
Bu şeyde dükkanlar vardı değil mi o dediğimiz yerde?
O da kısa sürdü.
Matbaacılar da vardı.
Ha, yani şu
Şu anda orada matbaalar devam ediyor Sebat diye.
öyle mi?
Çevre yolunda.
Hmm.
Baba hoca da ders okurken sen gitmediğin zaman derse başlamadıklarını söylüyorlar. Bunun aslı var mıydı?
Başlardı, kızardı.
Ali Rıza'yı bulun gelin filan dermiş.
İşte son zamanlarda oldu o iş.
Ali Rıza'yı bulun gelin
Ee,
Hacı Veysel mi?
gelin.
bu imtihanlara başladım ya, şeysinde biraz da gözüm falan bayağı sıkıntılandığım oldu.
He.
Hazırlanıyoruz ya üç seneliğine birden falan. Bazı bir iki dersleri bunun gel onu falan diye kaşını çatmış.
Kızmış. Nerede o diye.
Hocanın cübbesini, sarığını senden başkası eline alamazdı diyorlar. Aslı var mı?
Alamazdı değil canım, almıyorlardı. Adam işte ben alıyordum. Bastonunu, cübbesini, sarığını ben alırdım, koydum. Çıkarken yine eline verirdim. Ayakkabısını. Ötekiler otururlardı. Biliyor hayır hazırat.
Peki hocanın böyle açık bir keşfini gördün mü baba, şahit oldun mu? Kapalı mıydı yani size karşı yani?
Kerametini mi?
Ya siz bunlara şey diyorsunuz, hocanın en pek de işitmediği cihetler bunlar. Bütün kitaplarda hocanın bu yolunu, insanoğlu bunlara merak ediyor. Yani fevkal beşer. İnsanüstü bir şeyler var mı ki ona, ona göre değerlendirelim falan havalar hiç lüzum yok. Hocanın öyle bir şeysi de yok. Yani bir derste bir gün sizin buraya niye geldiğinizi ben söyleyiverim, söyleyiverim mi dedi.
Hmm.
Niyetleri değişik bir kısmına varlık, yokluk filan. otuz kırk kişi oturuyor. Ben de içimde bir diyorsa diyorsa kim neymiş bilsin filan diye söyle. Demedi. Sizin buraya da ne niyetle geldiğinizi söyleyiverim, söyleyiverim filan dedi. Demedi. Söylese söyleyiverdi.
Tabii.
De bu cihetlere hoca gibi pek işitmezler ya. Fakat şimdi kitaplarını yazıyorlar, şeylerini yazıyorlar. Millet böyle insanüstü hocadan bir müşahedeler ve bolca da malzeme var. Bilhassa esnaftan şöyle yaptı, şöyle biliyordu, şöyle ediverdi.
Evet.
Biz pek bir şey, şey
Tabii canım, hocanın yaşayışını öyle gel. Ne yapacak kerametini?
yaşayış öyle. Bir vakitler Ahmet Efendi biz ders okuyoruz, bir edebiyatçı Ankara'dan geliyor. Belki sen de bilin. Yok.
Celalettin Ev Emre.
Emrem, Emre, edebiyatçı, temiz bir adamdı.
He. Çok zayıf, naif bir adam.
Zayıf, naif, uzak, ufak boylu, bazı arkadaşlar sevmiyorlardı onu öyle.
O Sami Ayverdi falan vardı onun grubundan.
Aha, o gruptanmış filan ya şeydi, şey bir takım alışkanlıklar, ya sen efendi adamıydı.
Çok yakın.
Böyle derste kendine göre siz bulundunuz değil mi onun dersinde?
Tabii tabii.
Ha. Fakat ne bileyim arkadaşlar öyle adamları dinleyeceğim.
Çok nazik, naif.
Kendinin şöyle olması, böyle olması falan. Ha şimdi Celal Emre'nin bul da dinle.
Tabii.
Hakikaten öyle. De bir gün arkadaştan birisi dedi, adam keramet nedir dedi. Mucize mi dedi, keramet mi dedi. Yani bekliyor ki böyle onunla bir tasavvufla mülema anlatışı var.
Ha, Rufai diyorlardı ona.
Ha, hatta evde hanımı falan da mı öyleymiş galiba. Onlar da belli bir yerlere.
Rufai derlerdi.
Şimdi bir Ankara'da bir çevresi varmış o adamın. Mucize mi dedi, keramet mi dedi bilemiyorum. Nedir bu dedi, böyle olur mu filan falan dedi. Mahsus soruyor.
O da uzun bir mukaddime yaptıktan sonra dedi ki, sen dedi ne soruyorsun dedi, keramet. İşte ben dedi sana keramet gösteriyorum dedi.
Hmm.
Karşısına durdu. İşte dedi benim senin karşına duruşum keramet diye mi dedi. Ondan sonra kafadaki bir su varmış. İki kulak arasında. Tıbben mevcut olan bir su varmış bizim kafamızda.
Hmm.
Yani tansiyon, mansiyon falan diyorlar ya, oraya tedavi tedavi ağırlık basıyormuş o su. Bu bizim muazenemizi ayağa kalktı mı dengeliyormuş o su. Hani bir su terazisinde su ortalıkta duracak, onun gibi bir Cenab-ı Hak buraya bir su koymuş kimyevi madde.
Terazisi olur.
Onu dedi, bir an şöyle olsun dedi, bitti dedi, ben pat yere düşerim dedi. İşte benim duruşum dedi keramet, Allah'ın bir lütfu dedi. Ben böyle bir şey ne arayıp durun işte ben dedi. Hakikaten öyle. Hocanın hayatı keramet. Keramet gösterilecekse hakikaten dayanılmaz bir hayat ya. Şimdi hiçbir hoca öyle bir şey yapmaz. Ölünceye kadar böyle gitti hoca. Ben olsam hadi ya yeterdir. Gecesi, gündüzü, sabahı, akşamı, düğünü, derneği, ölüsü, dirisi,
Hayvan hastalananı.
hayvanı, evi yıkılacak yumru, şuradaki yangını, hepsinde Hacı Hüseyin Mustafa Efendi var ya. Keramet değil mi?
Tabii.
Başka ne keramet arayacak? Öyleydi o. Bu insanlar istiyorlar ki işte bir havada gitsin, bir şeyde gitsin. Hani bazı geçmiş seleften böyle menakıb naklediyorlar, suyun üzerinde yürüyecekmiş, uçacakmış. Ha bunlar zannedecek ki bu evliyanın gerçeği bunlara itibar etmiyor.
Etmez tabii.
Hatta bazı demişler ki bunlar evliyanın gerçeğini hayız gibi gördüğü şeyler demişler.
Ya.
Hiç itibarı yok. Düzgün namazını kılıyor mu? İstikamet üzere hayat yaşamaya çalışıyor, işte keramet bu diyor.
Evet.
Biz buralarda değiliz. Fevkal beşer bir şeyler olsun da anlatalım. İşte giderken filanın kalbini bilivermiş. Hocada o da vardı. Ben onu da görüyorum. Var, biliyordu. Halinden biliyor, bilmem nereden biliyor. Ama öyle ben hatırımda değil yani böyle şey. İnsanlar bilhassa şey bakımı bunlara meraklıydı. Yani madem böyle anlatıyorsunuz, böyle insanların şeysinde olan e, merakını celbedecek fevkal beşer bir davranışlar da var mıydı filan diye. Dediğim gibi şeyin ölçüsünde hatırlarsak Celal Emre'nin işte keramet. Böyle bir hayatı dolu dolu yaşadı, öldü.
Peki bu, bu e, Hüseyin Küçükkalay'la sabah namazdan önce bir ders çalışmanız var. Ya o zamanlar çok mu yoğundu programınız?
Biz o, ya bunları soruyorsun. Bunlar da benim bir fevkaladeliğim mi? Bir şey değil ya. O geldi.
Neden sabah namazdan önce geldi yani? Yani sizin yok.
Zor, zora büktük işin açığı. Biz o zaman çok zor bir kitabı okuyorduk.
Yani program
Molla Cami. Fevaid-i Ziyaiye diye bir eskiden medreselerde en son okunan Arapça kitap oymuş.
Evet. Buyurun.
Onu okuyorduk. Çok zor bir metin. Ee, bu Hüseyin Kalay da rahmetli oldu gitti. Temiz bir arkadaş. Biraz şöyle yoksul devresi geçirdi. Sen biliyorsun değil mi ilk zamanlarını?
Tabi bize tefsire geldi.
Devresirken dayısının yanında falan durdu. Perişandı yani. Ev bucak öyle babası ölmüş falan. Gelmiş ben ille Arapça okuyacağım.
Bu şey Bağdat'a falan gitmeden önce mi?
Başka ilk defa, ilk defa bu mesleği de terk etmiş.
Ha ilk defa. Ha, bisiklet tamirciliği yaparmışmış.
Bisiklet abi o dayısının yanındaki kafayı oradan bırakmış.
Motorcu Ahmet.
İyi ustaydı, bisiklet ustasıydı Hüseyin.
Ha.
Hmm.
Dayısı daha usta. İnne boynu yakışıklı bir adamıydı. Motorcu ustasıydı o. Şeyin orada dükkanı vardı. Şimdi Kadir Ağa var. Oğlu çaycılık yapıyor. Fahri Hoca'nın oğlunun torunu şimdi. Yatırmacıların dükkanı var ya.
Ha, çıkmaz sokak mı?
Bildin mi? Onun köşesinde bu adamın dükkanı vardı.
Tamam.
Motor Ahmet Ağa'nın. Hüseyin Kalay'ın dayısı. Her şeyi bırakmış, tekkede yatıp kalkıyor herhalde oralarda falan. Perişan, bakan yok, çeken yok. Ben demiş Arapça okuyacağım. E, hoca kendi başına ne ders bununla meşgul olacak? Bir şey bilmiyor. Hiçbir şey bilmiyor. Çok herhalde ben yoktum yanında nasıl konuştuğunu, nasıl şey ettiğini. Beni çağırmış hoca rahmetli. Rıza, babam bu okuyacakmış. Ben okudum ama baba. Benim işim çok. Hakikaten çok. Hocanın gecesi gündüzü şey dolu. Randevusu dolu. Ben de çekindim. Ben okutamam demedim. Dinlerim işi hocaya. Babam bunu okut dedi. Ben okutamam dedi. Benim işim gücüm çok dedi. O da <laughs> boynu kastı bana okumaya. Şimdi beni aldı bir düşünce.
Hiç altyapısı yok.
Ya
Sıfır der değil mi o?
hiçbir şey yok ya.
Aa, nereden heveslenmiş o bisiklet tamirciliğinden?
Ne bileyim ben ya, ne bileyim.
Kadere bak ya.
Ya böyle gari bir sofiyane hallere falan düşünce hocanın durumu da belli.
Kader.
Buraya intisap etmek, burayla ilgi kurmak istiyor. Bir sağda solda böyle şey etmiş, buraya şey demiş olabilir.
Ben de bunun ya Rabbi nasıl okudum ya dedim, biz de korkuyoruz falan. Geldi dedi ki bana sırtına bir yırtık palto, ayağında bir eski çizmeler var biliyor musun?
Ya.
Bir yana hörtlemiş patlamış çizme.
La, lastik çizme.
Hüseyin Kalayan'la diyorum. Perişan. Ben dedi ne derseniz yaparım, çalışırım dedi. Açıkta şöyle iş şeysin diye, cayasa falan diye. Benim vaktim yok arkadaş. Ben de Hacı Yusuf Camisi'nde, işte anlattığım camide imamım. Askerliğimiz yakın. Benim dedim, vaktim yok arkadaş dedim. Sen dedim sabah namazdan önce gelirsen
Yani aşırmak için
camiyi ben açar, <laughs> açarım. Camiyi ben açarım. Koca cami, buz gibi, gençlik. Demek ki cesaret etmiş. Şimdi katiyen gitmem. Fıçıyı yerden kesmişler. Bildiğin fıçıyı üstüne bir kapak yapmışlar. Dertlerini cemaatin odun parası vermeyecekler. Cami inşa oldu ya bir sürü moloz birikmiş. Onları orada yakacaklar.
yakacak.
Fıçı da. Bir de koca boru oradan oraya. Benim de kafada o var. Ben burada bu molozu yakarım, bu camiyi ısıtırım. Ya ısınmazsa bile etrafında oturur hale getiririz filan dedim.
Yanında oturur.
Sen de sabah namazından önce gel, ben camiyi açayım, o sobanın dibinde oturalım da orada okuyalım dedim. Ondan sonra ben derse giderim, başka mümkün yok. Olur dedi ya.
Evi nerede onun?
Ne bileyim ben nerede?
Uzaktan gelecek.
Musalla'da herhalde.
E, uzaktan gelecek.
Musalla Allah'a emanet.
Musalla'da.
Evet.
Ha.
Daha uzak belki. Nereden gelecek? Ne bileyim ben ya. O zaman çocuk ben onlardan düşünmüyorum.
Oo.
Yani şimdi olsa biraz fikrim inceldi galiba. Belki düşünürüm ama o zaman nereden gelirse gelsin dolar bana ne. Elhasılı kabul etti. Bütün şartları kabul etti. Kış günü ortalık. Bir gün ben evden çıktım. Evden oradan arası on beş dakika ya on dakika falan. Geldim baktım buz gibi. Konya'nın zemherisi ayaklarını cıplatmış. Caminin önünde bir çeşme var şimdi hala durur. Biraz içeriye aldılar. Orada morarmış gibi abdest alıyor. O çizmenin içerisine ayağını koyacak. O çul çuval üstüne giyecek. Beni bekliyor. Camiyi açacağım. Cemaat gelince kadar okuyacağız. Cami de buz gibi. Tahtayla tarabeyle cami mi kızar ya? Bir şey demiyor. Kendi güçlü kuvvetli hani öyle cızlı yalak yalak değil. Yani bir kanlı canlı görünüyor. Nereden ne yer ne bileyim ben. <laughs> Velhasılı.
Kendi kendime dedim ki ya dedim, olmaz bu dedim.
O, bir gün okudunuz.
Okuduk o gün okuduk, olmaz dedim bu dedim.
Dondunuz.
Bu çocuk gece geliyor buraya. Ben gelmeden de orada bekliyor demek ki. Dedim Konya'nın avgın bir soğuğunda bu çocuk dedim olmaz.
İştahlı.
Üstün dedim arkadaş sen namazı namazdan sonra okuyalım dedim. Namazdan sonra okuyalım. Sen namaza gel, namazdan sonra okuyalım. Demek ki gece geliyorum şuraya. Olur dedi. Namazdan sonra gelin de açık sevindi. Namazda içerisi biraz daha tavlanıyor. Okuyor, o, o fıçıyı yakıyoruz.
Evet.
Tahtaları, el kesiklerini, inşaat malzemeleri, koca olduğunda atıyorum içine koca fıçı kaybolup gidiyor. Velhasılı orada okuduk öyle.
Ne kadar sürdü?
Bir, sonra, sonra ben askere koydum gittim oradan.
Ee,
Onlar dedim başının çaresine bak arkadaş. Oradan gitmiş, Şam'a gitmiş, Şam'da olmamış.
Bağdat'ta.
Bağdat'a gitti. Oradan bana bir iki mektup falan yollamış. Ben gittikten sonra durmamış Konya'da. Koymuş gitmiş.
Fakat hafızası iyiydi ama.
Hafızası iyiydi.
Yani o Arapça şiirleri falan çok güzel okurdu.
Oradan ben benden bir iki bir şey benden bir bir şey öğrenene gider ötekilerine dövüşüyormuş. Burası yanlış, burası şöyle, burası. Ya dedi birisi bir başımıza bela ettim buraya. <laughs> Ne yaptın ya? Ya hocam da yanlış okuyor. İyi çalışıyordu, iyiydi.
Bir de baba,
Bağdat'ta falan hep birinciymiş.
şimdi benim dükkandayken kafasına bir şey takılırmış. Cep telefonu yok, evde de telefon yok. Beklerdi yani seni. O gelirken şiirle sorardı babama o takıldığı şeyi. Babam da şiirle, Arapça şiirle cevap verdi. Yani böyle azimli bir insanıydı. Bir de iyi çalışırdı.
İyi çalıştı, iyi.
Bir de
Arabistan'da falan ders verdi. Bir buçuk sene
sekiz, sekiz sene,
Evet.
oradan para tuttu geldi zaten.
Riyad, Riyad Üniversitesi'ne gitti.
Riyad'da, Riyad'da üniversite hocaydı.
sekiz yıl kaldı orada. Bir de baba sen e, senin de aynı zamanda hocan olmuş İslam Enstitüsü'nde.
E işte Mısır Semersine geldi.
Ha, babam öğrencisi olmuş.
Bana hocalık yaptı öyle değil mi?
Tabii.
Bize hoca, hocalık yaptı.
Enteresan.
Hayat bu işte.
Ha.
Son sınıfta babamın hocası olmuş aynı zamanda.
Her konuyla ilgili Arapça şiir okur. Bir konu, bir mevzu olur mesela. Ona delil getirmek için Arapça şiir okur.
Şiirden iyi anlardı. Bir şiir gösterdim bazı. Hocam bu şiir kırık. Daha ağzını açmadan kırık demeye başladım, lendirdim. Hocam bu şiirin vezni bozuk derdi.
Evet.
Arabi şiir. O derece dikkatli almış.
Müthişti.
Bir gün ona bir mektup yazdım buradan. Oğlum dedim, burada dedim, usul bilen yok. Veyahut da çok nadirleşmiş fıkıh. Usul fıkıh bilen yok. Fırsat eldeyken de biz oralara gidemiyoruz. Yaşımız da geçti. İyi çalış, orada bir usul, iyi bir usul hocası bul, oku Bağdat'ta.
Evet.
Bana sonra cevap vermiş, diyor ki hocam diyor Emced Zehavi'den okuyorum diyor. Orada iyi bir fıkıh hocasıymış. Hanefi fıkıh hocası. Emced Zehavi'den sen dedim fıkıh okuyorum dedi. Çok gayretliydi.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Yani çok istifade edilirdi burada. Demek hastalanmış, öldü gitti.
Ölmeden birkaç sene önceydi herhalde. Şeye gelmiş ittifaka. Ben de indim baktım orada bir arkadaşın yanında oturuyor. Yanına vardım, elini öptüm. Ne var ne yok hocam filan dedim. Ya dedi oğlanı beklerim. yirmi yaşına geldi, kocaman oldu.
Kendi oğlu.
He. Onlar dedi bir iş yapacağız, bir alışveriş mi yapacağız? Kocaman oldu daha dedi. Hala hizmet ederiz dedi. E hocam siz bize öğrettiniz dedim. Ee, çocuğa ne denir dedim. Mahdum denmez mi?
Hmm.
Mahdumun manası ne dedim.
Ee, durdu galiba.
Durdu. Vallahi hiç aklıma gelmedi dedi. Bak doğru dedi.
Hizmet edecek tabii.
Mahdum kendisine hizmet edilen demek. Çocuğumuz elli yaşına gelse de sizin mahdumunuz değil mi? Demek ki ölünce de hizmetçi.
Evet.
Ölünce de mahdum. Doğru dedi. Bak hiç aklıma gelmedi.
O oğlan bir ara eğitim fakültesine gitti galiba ya.
Bilmiyorum.
Ama bittim bitmedim bilmiyorum. O bir şeyden kadın aldı, onun oğlu. Ondan oldu o çocuk. Bu Malatya'nın o, üçüncü evli, ondan bu çocuk.
İlk hanımın ayrıldılar mıydı? Üçüncü mü?
Temiz bir çocuk yani, o, sakin bir şey. Hüseyin'den de açık korkuyordu. Ben bir iki sefer gördüm o çocuğu, böyle çok hürmetkar yanında durdu. Fakat bu puf puf beğenmiyor ki. Şöyle oluyor, böyle oluyor diyordu da.
Mükemmelliyetçiydi yani. Her şey en mükemmelliğini severdi.
O, o çocuk, o çocuk eğitim fakültesine girdiydi galiba. Var ne oldu sonra bilmiyorum. Öldü gitti.
Biraz ara verelim abi de bir ikram edip de bulunalım. Yeter artık.
Ya sen onda ya bir şey yok ya. Tamam. Ver ikramında da biz gidelim Mustafa.
Ne?
Çay kahve şeyden kapatalım dedim.
Varsa gidelim. Yok canım sen devam et, bir şey yok.
O nasıl da uzun değil mi?
Onda bir şey yok.
Şeyi var kamerası.
Ne ses mi kaydediyor?
He.
Görüntüyü alıyor bir şey.
Yapma ya.
Kaset, kaset kaç dakikalık?
Sen devam et de biz gideceğiz. Mustafa.
yüz yirmi dakika.